Yemen başı a. Annesini de
Ne?
Aşın yemen de. Anne annesini de.
Ne diyorsun arkadaşım ya?
Anne şimdi yemen de.
Yanına mı çağırıyor?
Evet.
Ah.
Yemen de aşını da. Şarja da şarja da. Şarja da.
Hiçbir şey olmadı.
Ben de.
Ne istiyorsun? Hayır.
Mama bak bak.
Hayır, telefonu veremem.
Mama ben şöyle bak bak.
Ece'sin ne olduğunu atacağım.
Ben şöyle bak.
Biliyorsun değil mi?
Ben şöyle bak. Ben şöyle bak.
Şeyda, vallahi seni yemin ediyorum Şeyda, seni döveceğim bak ha.